Bazen en kaliteli kaskı da alsak bizi koruyamıyor. Peki neden? Hemen birkaç video ile göstereyim. Tabi burada gördükleriniz vizör kapalı olduğu için kask görevini yerine getirmiş. Ama varsayıyorum ki vizörünü açık bıraksaydı sonuçlar ne olurdu? Hepimiz biliyoruz. Renkli vizör kullanıyorum. Renkli vizör kullandığım için de görüşümü kapıyor. Çoğu zaman açık bırakıyorum. Akşamları açık sürmek zorunda kalıyorum. Çünkü görüş mesafem çok kısalıyor. Yani burada iki tane seçeneğimiz var. Ya şeklinizden, şemalinizden biraz ödün vereceksiniz ve şeffaf vizör kullanacaksınız. Ya da telekromik vizör kullanacaksınız. Güneş olduğunda siyaha dönüşecek. Güneş olmadığında akşamları da şeffaf haline geri gelecek. Ya tabii ki hak veriyorum, güzel görünmek, estetik görünmek çok güzel bir şey ama can güvenliğimizden daha önemli değil, gözümü kaybetmekten daha önemli değil. Onun için iki seçenekten birini değerlendirin. Ya şeffaf vizör kullanın ya telekromik vizör kullanın. Şehir içi, şehir dışı nerede olursa olsun vizörünüzü kapalı kullanmayı unutmayın.